Dostlarım selamlar. Ben Mithrandir. 2025 YKS'de sayısal alanda 1518. oldum ve maalesef TYT Matematik'te 32 doğru 6 yanlış yaptım. Aslında TYT Matematik'le alakalı bir video yapmayı planlamıyordum. Ancak yorumlarınız sayesinde TYT Matematik'te yaptığım hataları anlatmanın daha mantıklı olduğuna kanaat getirdim. Aslında çalışma süreci sırasında yaptığım en büyük hatam fazla mükemmelliyetçi olmamdı. Bu kanalda size mükemmelliyetçi olmanın bu sınav sürecinde gerçekten çok zararlı getirileri olduğunu daha önce pek çok kez söyledim. Kendimden örnek verecek olursam ben herhangi bir sebep yokken durduk yere TYT Matematik'te konu tekrarı yapıyordum ve bu inanılmaz bir zaman kaybına dönüştü. Öncelikle sınavda çıkmaz demeyin dostlar. Çünkü cidden çıkıyor. ÖSYM'nin özellikle matematikte hiçbir standartı yok ve biliyorum ki birçoğunuz çözdüğünüz denemelerdeki farklı sorularla uğraşma gereği dahi hissetmiyorsunuz. Ancak TYT matematikte her şey çıkabilir. Soru bankalarında boğulma kısmı aslında mükemmeliyetçilik olgusu ile çok bağlantılı ve benim YKS çalışırken tek soru bankalarında boğulduğum kısım TYT matematikti. Ve elbette sonuç ortada. Maalesef ki fazla soru bankası çözmektense eksiğe yönelik çalışmak ve denemelere yönelmek çok daha işlevsel. Ancak ben bunu çok geç anladım. Benim patladığım asıl nokta burasıydı işte. Sadece birkaç saniye geriye yaslanmanızı istiyorum ve hayal edin. Sınava başladığımda ben ilk başta Türkçeyi çözdüm ve ardından matematiğe geçtim. Matematikte ilk 10 soruda 5 tane boşum var ve mükemmelliyetçi yapım yüzünden içten içe kendimi demoralize ediyorum. Sınav anı stresi gerçekten çok başka bir şey ve bunu herhangi bir denemeye benzetemiyorsunuz. İşte orada eğer ki TYT matematiğimin diğer bölümlere yansımasına izin verseydim, sınavın genelini de kaybederdim.